Evet. Evin bazı yerlerinde büyük A ve küçük A'lar saklanmış. Hazırsanız ilk ipucunu vereyim mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Söylüyorum. İlk A'mız çocuklar, ilk A'mız evdeki en soğuk yerde. Evin en soğuk yerinde. Bir kenara. Bu bir. İkincisinin yerini söylüyorum. İkincisi ellerinizi yıkadığınız yere yakın bir yerde. Etrafında deterjanlar olabilir. Ellerinizi yıkadığınız yere gidin. Şu anda bir büyük A, bir küçük A var bende. Sizde?
Bende de öyle.
Evet, sizde de öyle.
Bende de öyle.
Hemen üçüncüsünü söylüyorum.
Bak dinle.
Evdeki bütün halıların altına bakıyorsunuz. Bir halının altında. Halıların altına bakıyorsunuz. Bir halının altında. Buldum. Süper, Kaan da geldi. Şimdi yemek yediğimiz, biz neyle yemek yeriz?
Konuşurum. Kaşıkla.
Kaşıkla. O zaman bir sürü kaşığın olduğu yere bakın.
Ben biliyorum.
Harikasınız. Süper. Bulmaya devam edelim mi? İster misiniz?
Evet.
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 O zaman söylüyorum.
Evet.
Dışarı giderken
Hadi bir tane.
ayağımıza ne giyeriz?
Ayakkabı.
O zaman evde ayakkabının olduğu yer neresiyse oraya bakın.
Ben biliyorum. Ayakkabılarımız var bizim. Dan, dan, dan.
Yumuşak bir şeyde, bir şeyin yanında. Yumuşak bir şeyin altında.
Yastık.
Yumuşak, yumuşak, yumuşak bir şey.
Nerede?
Ellerimi yıkadım ama hala ıslak. Ne yaparım?
Havlu.
Ne yaparım?
Havlu.
Havluyla kurularım. O zaman havluların yanına gidin bakalım. Bazen tost yaparız. Tostu neyle yaparız?
Makine. Tost makinesi.
Makineyle yaparız. Peki tostun peyniri, dinleyin.
Ekmek.
Tostun peynirini neyin içine koyarız?
Ekmek.
Ekmeğin.
Ekmek.
O zaman biz ekmekleri nereye koyarız?
Ekmek sepeti.
Koyun bakalım.
Buzdolabına.
Ekmeklerin yanına da bir bakın.
Ekmek.
Yok yok, gel gel.
Bilenler şimdi saysın bakalım onları. Kaç tane A bulmuşsunuz?
Bakalım.
9 tane var.
9 tane, doğru.
9 tane. Hayır.
Peki.
9.